Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcamız New Holland T480'e çift sürüyor. 9 diyor. Amca kolay gelsin. Devam et, bir traktörün gücünü görelim. Seni çift sürüşünü görelim. Devam et bakalım. Az önce şuraya yokuş yere falan tırmanıyordu. Baktım. Amcam yavaş sürüyor ama bayağı da güzel de sürüyor. Hoşuma gitti. Şuraya yokuş yere bakalım tekrar tırmanacak mı, nasıl yapacak? Az önce şunu devirecek sandım. Şunu yan geldi böyle devirecek sandım. İyi, yine cesaretli amcamız. İncir bahçesi çift sürümü yapıyor. Ağaçlar da yeni yeni uyanmaya başlamış. Tabi buradan tam net görünemiyor. New Holland T480S. Hafif dik şu anda burası. Çok değil de hafif dik. Toprak biraz yaş gibi ama iyi götürüyor yine. Şöyle bak, açısı bu şekilde. Hafif dik yani. Takviye 3 ya da takviye 4'te sürüyor tahminim. Seri 1 de çekmez böyle ya. Aman amca dikkat et de. Tabi bunlar bak geri geri acart dedi. Bunlar da geri geriye. Ha iyi. İyi orman gitti. İyi, önden ikisi dördü, üçü beraber patinajı geçti. Bir hariç. Şu an dik bir yerde. Aman aman aman. İyi. Şöyle yakın açıya geçeyim. Evet. Oo, fidanlar açmış bayağı bir.
Tamamen takviyeyle. Dur amcamın şu geniş açıyı alayım. Evet, şimdi amcamın yanına binesim var. Amca dur, senin yanına bineyim ben. <laughs> Durdurdum amcam. Bismillahirrahmanirrahim. Devam et amca, seninle beraber sürelim bakalım.
Dikkat et, dikkat et.
Takviye 3'te mi sürüyorsun amca? Takviye 3'te mi sürüyorsun?
He.
İyi.
Motor zorlama ya.
Nasıl?
Motor zorlama ya. Ne bu?
Zorlamıyor demek, güzel motor.
Tabii.
3. Takviye 3'te mi bu? 3. vites.
Tabii.
4'te biraz zorlar. 4'te biraz zorlar diyor. İyi, burada bir de ineyim ben amca. Sana engel olmayayım. Hop. Biraz yan yer. Burada amcam engel olmayayım yani. Çünkü burada hata götürmez. Amcam bir de D30 3045'i var. Tek çeker. Hani Simpson motorlu olanlar var ya arkadaşlar. Simpson motorlu olan. Onlardan var. Fırsat bulursam da yanına gideyim. İndir amca, biraz daha indir. Heh, tamam. Eyvah. Ya küçük işletmecinin işini, az bahçesi olan işini görebiliyor bu traktörde arkadaşlar. Az bahçesi olanların işini rahat rahat görebilir. Çok da beygir gücüne gerek yok. Çünkü beygir gücü ne kadar yükselirse o kadar yakıt da artıyor. Bunlar eş anlamlı bir veri. Beygir gücü yüksekse yakıt da artar. Bundan TD 465'leri var. Baya baya fazla yakıyor. Onun için küçük işletmelere TD 465'leri önermiyorum. Büyükse işiniz 250 dönüm yeri hakimseniz, bahçeye hakimseniz o zaman önerebilirim. Ama 100 dönüme kadar gerek yok.
Bak alçak bunlar şey tipi. Takıldı şuraya dala, gördünüz mü? Bunlar spesiyel. Bunların bir de B'leri var. T480 B'leri var arkadaşlar. Bahçe için onları öneriyorum ben. Yani eğer bahçeniz varsa B'sini alın. S'sini almayın yani. Ama tarlanız vardır, arkaya şu ropsları çıkarmazsınız. Üste bir tente yaparsınız. Şu üst tarafa bir tente yaparsınız. Tamam, o zaman kabul ediyorum. Ama onun haricinde bahçeyseniz, çünkü ağacın altında işiniz bahçe olursanız. O zaman şu rops var burada, ropsu engel olur. Sökmek zorunda kalırsınız bu şekilde, mecburen sökersiniz. Amcam sökmüş mesela. Aslında sökmek de iyi değil. Bak derin işliyor şu anda. Şu an derin işliyor. Dördü beraber tırmanıyor. Bakalım öne. Bakın. İşte limited slip sınır kaydırmalar dördü beraber yere oturduğunda ikisi beraber, önler ikisi beraber yere temas ettiğinde böyle ikisi tırmanır arkadaşlar. Normal mekanik olanlar patinaj pedalına basmaktan sonra tırmanmaz. Bunların artılar eksiler var ama ne zaman askıda kaldığında bunun çapraz tekerlerde birini tutmaz. Patinajı geçmez. O zaman da diğer mekanik sistemlerin artısı var. Bakın. Hafif bir traktör. Hafif olduğu için de yakıtı daha iyi. Evet. Eğimli yere indik yine. Ama güzel iş oldu ya. Amcam hiç yormuyor traktörü. Tıkır tıkır. Yakıt az yakar böyle. Hop.
Buraya birinci kat sürmüş bu. Ondan ot fazla yok. Hemen arkasından güz sürümü yapmış buraya tahminim. Şimdi normal birinci katları sürüldüğü zaman ikinci katı sürmüş oluyor. Ve 9'lu'da daha rahat. Yaylı kazaya, kultivatörlerde güzel iş yapıyor bu. Bakın. Yani alçaklığı çok ideal. TT55'ler yüksek geliyor arkadaşlar. Çift çekerleri. Hatta TD 465'ler bile yüksek. Bunlardan. Bu T 580, 540, 480 bunlar aynı sınıf. Amcam bakalım yok, yokuş yukarı bir tane yapalım, ondan sonra bitiririz abi. Hafif zorlanıyor geçiyor. Zorlanıyor geçiyor. Aynı sabit bile sürüyor zaten. Evet. Hafif askıda kaldı. Çapraz askıda kaldı, kurtardı. Evet. Darışi alalım. Burada kalmasın. Evet. New Holland T480'in kültivatör performansı bu şekildeydi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Zili de çalın. <laughs> Sağda bir zil var. O zili de çalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.